Hakimiyet TV'den herkese merhaba, ben Feyza Nur Dikici. Kameraman arkadaşım Mustafa Baltay'la Elazığ sokaklarındayız. Elazığlı vatandaşlara en büyük hayallerini sorduk. Bakalım neler çıkacak. Büyük hayalin ne?
En büyük hayalim ileride bir yazılımcı olmak. Yazılımcı olup hani milletimize daha güzel bir ortam sağlamak, daha güzel bir yer sağlamak.
Büyük hayalimi?
Evet.
Özgürlük.
Özgürlük derken biraz açalım bunu, genişletelim.
Yani özgürlük, o savaş ortamında bir özgürlük istiyorum. Güzel bir hayat, herkes kardeşlik içinde yaşamasını istiyor.
Barış.
Barış. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
İnşallah.
Çok güzel bir soru ama yani ülkede insanlar artık öyle bir şeyde yaşıyorlar ki, ekonomik sıkıntıyla yaşıyorlar ki hayal ettikleri şey kalmadı yani. Daha doğrusu Aynen öyle.
Umutları kalmadı.
Hayal edebilecekleri hiçbir şey kalmadı.
Benim en büyük hayalim nedir? İyi geçinmektir. İyi geçinmektir, dürüst olmaktır. Budur, başka ne olabilir? Dünya boş.
Kendiniz için en büyük hayaliniz nedir peki?
Başka hayalim yoktur.
Peki.
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Anladım. Teşekkür ederim. Çiçeği de almışsınız.
Valla iyidir.
En büyük hayaliniz nedir peki?
Nasıl yani?
Hayal. En büyük hayaliniz.
Hayal.
Gerçekleşmesini istediğiniz en büyük şey.
Devletin hizmet etmesi iyi. Başka bir şey yok.
İnşallah.
İnşallah.
<laughs> Peki, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
En büyük hayalim çocuklarımın bir meslek sahibi olmaları, rahat bir hayat sürmeleri.
Bunun için çabalıyorsun.
Aynen. Toplumsal olarak da ülkemizin bu ekonomik krizi atlatması, bir an önce kendini toparlaması. En büyük hayalim bu.
İnşallah gerçekleşir. Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Bu devirde hayalimiz kalmadı.
Bütün en büyük hayalim doktor olmak.
Peki toplum için en büyük hayalin nedir?
Ya bir düşüncem yok onun hakkında.
Peki senin en büyük hayalin ne?
Benim en büyük hayalim yok.
Vardır ya.
Bilmiyorum. Okumak.
Hayal kurmak bedava.
Okumak.
Artır böyle olur.
En büyük hayalim.
Evet. Kendiniz için, toplum için, Elazığ için.
Elazığ için en büyük hayalim Elazığspor'un birinci ligde olması. Bu stada ancak birinci lig takımları yakışır. Zamanında Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş geldi. Elazığ kıymetini bilmedi. Tuttular hakeme tokat vurdular. Hakemler Elazığspor'u küme düşürdü. Elazığspor'un hakkı birinci ligdir. Üçüncü ligde bile seyirci rekoru kırılıyor. 13 bin, 14 bin seyirci. Türkiye'de hangi takımın 12, 13 bin seyircisi var?
En büyük hayaliniz.
Elazığ için, Elazığ gelişmekte olan bir şehir. Doğuda yeri olan güzel bir şehir.
Yani kim ne yaparsa, yani mücadele ederse, çalışırsa, yaparlarsa biz onlara dua ederiz yani.
<laughs> En büyük hayal Allah sağlığı versin, mutluluk versin. Başka bir şey istemiyor. Başka hayal ne olabilir ki? Vatanımıza, milletimize zeval vermesin Allah. Yine de devletimiz ayakta dursun. Hainlere de Allah fırsat vermesin. Başka da bir şey diyemem. Ne diyeyim işte.
Teşekkür ederim.
En büyük hayalimiz budur yani.
En büyük hayalim Müslüman olmak, oruç tutmak.
Hayaliniz.
He.
Sağlıklı yaşamak.
Hayat boyu sağlıklı kalmak.
Tabii sağlıklı kalıp yaşamak.
İnşallah. Teşekkür ederim.
İnşallah.
Sağ olun.
En büyük hayalimizi bu Türkiye'deki olan pahalılık inşallah düzelsin. Onu en büyük hayalimiz budur. Bir de ikinci bir hayalimiz vardır. Allah reise güç, kuvvet, iman gücü ömür versin. Onun etrafını gerçekten düşmanlar sarmış. Bütün zalimler salmış. O da bu işin altına kalkarsa çok memnun oluruz.
Memlekette huzurun gelmesi. Kardeşliğin, dostluğun, muhabbetin, huzurun gelmesi.
İnşallah. Teşekkür ederim.
İnşallah. Rica ederim.
En büyük bana sormayın.
Aa, neden?
Çünkü benim vereceğim cevap
Nedir?
yok.
Hayaliniz mi yok?
Yok, bitti.
Kendiniz için, toplum için, Elazığ için.
Tabii mutluluklar dilerim hepsine. Ama benim umudum yok.
Peki.
Umut 99'da bitti.
Peki. Teşekkür ederim.
Allah'a emanet.
Nedir?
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 Sağlık, mutluluk, refah içinde yaşamaktır.
Hayat boyu refah.
Evet.
Peki. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
En büyük hayalim sağlıklı yaşam.
Hayat boyu sağlık.
Tabii.
Kalmak. Peki.
Sağlık.
Peki. Senin en büyük hayalin ne?
Futbolcu olmak.
Büyüdüğünde futbolcu olmak istiyorsun. Hangi takımda oynamak istiyorsun? Hangi takım tutuyorsun?
Galatasaray.
Büyük hayalim haca gitmek.
İnşallah.
Ha, Allah nasip ederse haca gitmek.
İnşallah. Nedir?
En büyük hayalim sağlık. Sağlık. Türkiye'nin başta kalması, temiz, o Türk bayrağının altında yaşamamızı istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Peki toplum için en büyük isteğiniz ne?
Herkes huzurlu olsun, dost olsun, birbirine arkadaş olsun. Başka bir isteğim yok yavrum.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Hayal kuracak bir pozisyonda değiliz artık. Türkiye'miz en büyük hayalimi açıklayacak bir pozisyonda değiliz. Yaşayabilsek.
Umut mu yok? Ondan mı bahsediyorsunuz?
Umudumuz var çok şükür de. Yani bakıyoruz da şimdi hiç iyi gitmiyor Türkiye'nin hali.
Yani umut da ona göre de kısılıyor. İyi olsun.
Hayal kurmayı bıraktınız yani bu yüzden.
Hayal kurmayı bıraktı. Milli piyango alıp hayal kurmaya bıraktı insanlar. Yani.
Doğru. Peki, teşekkür ederim.
İyi günler.
Büyük hayalim gelecek kaygısı taşımadan çocuğumla, ailemle huzurlu mutlu yaşamak yani sağlık sıkıntısı olmadan.
İnşallah. Peki toplum için en büyük isteğiniz ne?
Toplumun yani refah içerisinde, barış içerisinde böyle ayrımcılık yapılmadan, sınıf ayrımı gözetmeksizin öyle bir yaşam yani başka bir isteğimiz yok.
İnşallah. Peki sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Büyüyünce bir doktor olmak istiyorum.
Doktor mu? Çok mu seviyorsun doktorları?
Evet.
İnşallah olursun. Teşekkür ederim. Kaç yaşındasın?
5 yaşındayım.
Maşallah. Ne olmak istiyorsun?
Mimar olmak.
Mimar olmak. Çok ders çalışman gerekiyor bunun için. Çalışıyor musun?
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Görüşürüz. Teşekkür ederim. En büyük hayaliniz nedir?
En büyük hayalim MSÜ sınavına girmek ve onu kazanmak olacak.
Ne zaman sınav haftaya mı?
Sınava girdik. Şu an sonuçları bekliyorum. Sonuçlar da yakında çıkar. Allah'ın izniyle ben de kazanacağım, gideceğim.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi günler.
İyi günler.
Bilmiyorum.
Biliyorsundur. Bir düşün. Büyüdüğünde ne olmak istiyorsun?
Ben çalışırım.
Ne yapmak istiyorsun? Nasıl çalışmak istiyorsun?
Normalde çalışırım, ne yaparım?
Normal nasıl işte? Mesleğin ne olsun?
Bilmiyorum. Kararsızım.
Büyük hayalim Türkiye'nin huzuru.
Kendiniz için ne istersiniz peki?
Benim için zaten yaşım gitmiş, işim bitmiş. Bundan sonra rahat bir hayat, başka ne olacak?
İnşallah. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ya hayalim olan her şeyi yaptım aslında. Pek fazla da bir hayalim yok yani.
Peki toplum için istediğiniz en büyük şey?
Toplum için huzur, yani bu parlık marlık bu sıkıntılar var. Bunların giderilmesi yani.
İnşallah. Teşekkür ederim.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Hayallerinizi gerçekleştirdiniz. Şu an hayallerinizi yaşıyorsunuz.
Yani şu anda hayallerimi yaşıyorum. Bir sıkıntım yok yani hayallerim.
Pekala. İnşallah herkes bunu yaşar. Teşekkür ederim.
İnşallah. Teşekkür.
Benim en büyük hayalim ilk önce LGS'yi kazanmak, Fen Lisesi'ne. Sonraki de hakim olmak. Başka yok.
Nasıl söylesem? Aslında daha iyi bir geleceğe sahip olmak diyebilirim aslında.
Bunun için de çok çalışman gerekiyor.
Evet, evet.
Lise öğrencisisin.
Evet, lise öğrencisiyim.
Ne olmak istiyorsun peki okul bittiğinde?
Ben gastronomi okumak istiyorum. Hı hı. Daha çok hani becerilerime önem vermeye çalıştım. O yüzden öyle bir bölüm seçmek daha iyi oldu benim için.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.